Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 4'te modları nasıl indirdiğimi açıklayacağım. Anlatacağım yani daha doğrusu. Anlamayanlar için. Şimdi bu site her şeyde ya çoğu zaman bir şey modları falan çekiyorum, GTA 4 modları. Açıklamaya link bırakıyorum her zaman. Eğer bu site ise yapmanız gerekenler açıklıyorum. Ama yoksa başka siteler de var. Liberty City ya falan filan işte. GTA mod şeylerinden falan indiriyorum. Onlarda yapacağınız şey indiriyorsunuz. Bütün klasörde bulunan her şeyi oyunun dosyasına atıyorsunuz. Öyle oluyor. Bunda bir farklılık var ama. Bunu da kuruyorsunuz. Kolay ama. Şimdi anlatacağım. Şimdi burada arkadaşlar bir sürü mod var. Çoğunu zaten ben buradan alıyorum. Link veriyorum. Helikopter, motor, araba modu, tren varmış. Tren modu da varmış. Bakalım trende neler var. Trende ha texture falan. Evet öyle şey var. Bak başka bir şey var sandım. Yokmuş yok bir şey. Aa, silah falan filan hepsi burada var. Zaten araba modundan anlattım. Aynı şekilde yapıyorsunuz. Grafik falan filan hepsi için aynısını yapıyorsunuz. Bir de mesela önceki bölümlerde çektiğim şey burada. Grafik modu burada. Buradan download diyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz 30 saniye. Arkadaşlar modu zip'ten çıkartıp indirdim. Bunu buraya koyayım. Bütün GTA 4 modlarını ben buraya koyuyorum normalde. Ben de normalde zaten GTA 4 içinde kurulu olduğu için bu mod nasıl silebileceğinizi anlatacağım. Burada GTA 4 şeyimiz var işte. Bildiğiniz gibi oyun dosyamız var. Burada Mod Manager uninstall'ımız var. Oyunu modu indirdikten sonra eğer silmek isterseniz böyle siliyorsunuz. Uninstall enb atmospheric basıyorsunuz. Şey diyor. Bu ne lan? Ha. Dur. Hangisi lan? Bunu ve bunu. Ha. Klasörü seç diyorsunuz. Delete diyorsunuz. Ben bu şekilde de siliyorsunuz. Nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. Kolay bir indirmesi var bu arada. Çok zor değil. Gene aynı. Bastınız. Tamam. Gördüğünüz gibi mod buradan silindi. Modumuz burada. Zaten indirince bu ikisi çıkacak size. Tofaş falan başka modlar da var burada da. Buna basıyoruz. Buradan oyunun klasörünü seçiyoruz her zaman gibi. Uninstall diyorsunuz. Uninstall diyoruz. Ve indirildi. Uninstall kısmına da bu şekilde geldi. Gene silebilirsiniz buradan derseniz. Şimdi oyuna geçelim oldu mu diye bakalım. Ve arkadaşlar oyuna geçmeden önce bazıları sormuş hangi trainer kullanıyorsun falan diye. Ben arkadaşlar bunu kullanıyorum. Ama çoğu zaman bunu kullanıyorum. Daha yeni bunu kullanmaya başladım. İkisinin de linkini veririm açıklamaya. İkisinin de indirilimi kolay. İndiriyorsunuz, direkt oyunun dosyasına atıyorsunuz. Hiçbir şey modifiye etmeden direkt oyunun dosyasına atıyorsunuz. Bu ikisini de şimdi bir kaydedeyim. Açıklamaya koyacağım. Oyuna geçelim o zaman. Bir dakika çalıştım. Ha, oyuna bağlandık arkadaşlar. Oldu gördüğünüz gibi grafik modumuz tamam. Hangi tuştan? F7'ye basınca trainer'ı açıyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Time set falan. Time ayarlarsınız burada. Zaman değil. Şey ayarlayacağım ya. Waiter time, waiter, waiter. Ha buradan. Ha bu ne lan?
Abla garip bir... Of, cool lan. Oğlum ben bunu arada bir kullanayım. Oha, ben bunu yani ilk defa vardı bu trainer'ı indiriyorum. Ha, değişik havalar var. Modla eklenen herhalde. De bu galiba şeyle ne trainer lan bu? Unuttum. Zolika trainer'a. Trainer'la galiba bir dakika, şu havayı ben çok beğenmiştim. Bu olsun, bu da güzel. Galiba bu Zolika Trainer'la suyun altına da dalabiliyoruz. Emin değilim, paraşüt falan da var diyor. Bir dakika. Şey nerede? Weapon Zolika. Yok, şey silahları yok. O diğer weapon list. Bir dakika. Bir dakika. Jet Launcher M7 falan filan. Buna sınırsız mermi oluyor. Normal gerçi. Diyelim tamam, bunu bir kapat. Tamam. Böyle mod çalışıyor arkadaşlar. Bunu araba için de yapabilirsiniz. Anlatmıştım zaten önceki bölümde. Ya suyun altına dalma diye bir şey yok oğlum. Da ben mi bilmiyorum öyle? Hangi tuşla? Shift olur, CTRL olur falan filan. Yok yok işte arkadaşlar, neyse. Bir hala var, çalışıyor. Tamam. F5, F3, F2 miydi? F1 mi? Neydi? Hangi tuştu lan? F5 hangisi no clip? Ha, bu no clip'e geçiyor. Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video yardımcınız olmuştur. Daha fazla GTA 4 videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.